Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Güleren'i geçtik. Yani Güleren'de çocuğu okula bıraktık. Şimdi çarşambaya gidiyorum. Geçen cuma gününe çarşambaya gitmiştim. Çalışanların maaşı ödemesi için hesabıma para yatırmam gerekiyordu. Bunlarda bankaya yetişemedim. Mesai sonuna rast gelmişim. Bu durumda bankamatikten yatırayım dedim. Bankamatiğin birini denedim. Bu üzerinde birkaç kez denedim. Baktım sonra fark ettim. Üzerinde bu bankamatikten para çekilmez yazıyor. Küçük bir kağıda yazmışlar. Yani fark edilmeyecek şekilde. Diğerine geçtim. Para yatırma hesabını tıklayıp yüzlük banknotları 10.000'i geçen 11.000'e çıkan bir banknotları bankamatiğe koydum. Sonra saydı. Başka para ekleyecek misiniz dedi. Evet işaretleyip tekrar parayı ekleyecektim. Burada sonra paraları geri alın dedi bölmeden. Paraları geri aldım. Sonra ne yazıyor bankamatik? Gözde kalan para kaç paranız var diyor bana. Hay Allah'ım ya, ben nereden bileyim kaç para? Parayı sen saymıyor muydun? Ben de tam verdiğim miktarı bilmediğim için işlemi iptal et seçeneğini tıkladım. Kartı verdi, parayı yuttu. Ya arkadaş, dalga mı geçiyor bunlar ya? Parayı sayamadıysan alayını geri ver. Bilmiyorsan. Neyse, bu olur şeyler diyelim ki siz zaten köyden beri gidiyorsunuz kilometrelerce yolu. Bir de sadece bir bankaya para yatırmak için. Ama başına da gelmedik bir şey geliyor. Beklenmedik bir şey başınıza geliyor. İşte. Şimdi ben çarşıya eve geldim. Parayı geri alabilir miyim diye düşünürken zaten bankada sormuştum. Alabilirsin dediler. Pazartesi gel dediler. İşlem saati bittiği için bir şey yapamıyorlar. Neyse eve geldim. Bir özür mesaj geliyor bana. Hayret bir şeysin ya. Parayı geri verseydin özür dilemene de gerek gelmezdi.
Her neyse, bugün gideceğiz bankaya, bakalım paraları tamamını alabileceğiz mi? Miktardan tam en az 10.000 TL ila 12.000 TL parayı yuttu. Bakalım kaç lira parayı sayabilmiş mi, bölmeden ayırabilmiş mi göreceğiz. Şimdi diyelim ki miktarı söyledim ben. Miktarı. Mesela ben 12.000 attım. Ben ise 10.000 dedim. Orada kalan 2.000'i ne yapıyor parayı? Geri veriyor mu yoksa YouTube cebine mi atıyor? İşte bu yüzden kaç para olduğunu tam net bilmediğim için işlemin iptalini tıkladım. Şimdi 10.000 deseydim 10.000 verip geri kalanı yutacak mıydı acaba? Merak ediyorum. Eğer sizler de böyle bir şey rast geldiyseniz, bildiğiniz bir şey varsa yorum kısmında bilgi verirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi bankaya gidiyoruz. Bakalım az da para yatıracağım. Bakalım bankamatiğin yuttuğu parayı alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Şimdi arkadaşlar ATM konusunu bankaya başvurduk. Bir form doldurdular. Önce soruyorlar. Ha nerede diyorlar. Tabii ki bu bankanın ATM'si dedik. Hangi ATM? 3 tane ATM var. Ortadaki dedik. Ortadaki. Şimdi TC bilgileri falan bir kağıda form doldurdular. Tamam, banka işlemimiz bitti. Daha sonraki durumları haberdar edeceğim. Yalnız 12.000 ise mesela 12.000 attım diyelim. Ben 11.000 yazdırdım ortalama. Peki bu 11.000 verdiler. Yani 12.000 atmışım, 11 verdiler. Geri kalan parayı iade ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Orası belli değil. Şimdi muhasebeciye gideceğiz. Orada evrakları bırakıp ilgi çekecek bir şey olursa video yaparız. Hayırlısı bakalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde yeğenim gelmiş, abimin oğlu. Bu da patpatı istedi. Patpatı verdik. Bir de bir aya yakın evde tadilat işleri, yani üst katı yapıyorlar. Bakalım neler yapmış, beraber göreceğiz.
Tamam geri git geriye.
El al, el al.
Demir var orada çok
Yanaş yanaş yanaş. Daha var. Yanaş yanaş. Yanaş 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 yanaş. Topla. Topla. Hızlı topla. Gel gel gel. Tamam. Tamam. Buradan ne oldu buradan? Evin alt katı yapılmıştı. Üst katına tadilata geçiyorlar. İçeriye tuğla falan varmış. Onları pat pata yükleyecekler. Bu araba kimin de yeşil? Ustaların mı? Tek mi çalışıyorsun?
Yok yok, arka tarafta var usta.
Hani biri? O yanda. Kolay gelsin. Şeyler de yeniymiş. İskele. Barteç. Barbaros yani.
Bizim oradaki halıları da kaldıracağım. Toz girer daha.
İşte burada iki araçlık tuğlayı kırmışlar. İki araçlık tuğlayı balkonu odaya eklemişler. Balkon zaten küçüktü.
Onu bunun üstüne çevir diyor bana.
Bir yatak oda anca sığıyor. Gerçekten de çok küçükmüş. O yüzden balkona eklemeyi düşünmüşler. Ben koydum, sen koyamadın.
Sen şimdi bunları sen mi sahipsin? Bu odayı şurayı.
Tamam.
Demediler.
Dursun.
Ha.
Soracağım onu da. Dursun böyle.
Vallahi sen hayrinden izin al da şu yatakları götürseydin.
Atılacak bu. Burası sanırım mutfak. Mutfak uğrundan kolonla bir bölümü buraya koymuşlar. Burada baca olması lazım illa. Baca koymamış. O zaman mutfak değil her neyse.
Bacalar buradaymış. Şuraya mutfak yaparlar. Buraya oturma odası yaparlar. Suyun taşmış. Kolay gelsin. Ben kapattım bırak.
Oo, şimdi adamım.
Yeni iskelen de hayırlı olsun. Daha önce görmemiştim. Yeni değil mi bunlar?
Yeni yeni daha ilk buraya vurdum.
Öbürleri ne yaptın? Duruyor mu?
He? Öbürleri duruyor.
Duruyor.
Buraya.
Satmayacaksın.
He?
Satmayacaksın.
Yetmiyor ki bana satsam.
Lazım olur. İyiymiş bunlar da. Baba oğul çalışıyorsunuz değil mi?
Evet evet.
Anlaşabiliyorsunuz mu ya? Maşallah.
Anlaşıyor tabii. Anlaşacak ne var? Hep orada oluyor.
Burası aşağı iki odadan büyükmüş o aşağı iki. O zaman orada bir oda fazla mı? Yok. Burada o bir oda fazla değil değil mi? Aynı. Aynı burada dışa genişliyor galiba.
Aşağıda mı? Bura aşağıda böyle genişleyecek.
Mutfak değil mi?
Ha, balkona kalktık ya buraya.
Şu bu taraf mutfak, bura mı oluyor?
Yok, mutfak böyle olacak.
Böyle mutfak oluyor.
Burada yemek masası, bu oturma yeri.
Bu ara ne?
Burası masanın yeri de.
He?
Masa, yemek masası.
He, masa.
Masa buraya olacak.
Yemek masası. He. Mantıklıymış. Sobayı kurarlar sandım arkaya doğru.
O burada.
Orada kalmış yerini sonra <laughs> seçerler. İyi olmuş. Bitmiş neredeyse.
Bitti bitti ince yani bir dışı kaldı kaba iş. Gerisi ince iş kaldı.
Bura aşağıdaki odayla aynı. Biraz küçük gibi.
Aynen aynen. Burayı yatak odası yaptılar burayı. Ebeveyn buraya aldılar.
Misafir odası mı bu? Misafir.
Yok yok, yatak odası.
Yatak odası.
Büyük bir yatak odası. Misafir odası balkonda bir yer daha geliyor.
He. Harç varmış ya.
Var var.
Buzdolap motoru. Ha.
Hey! Çamaşır makinesi motoru.
Kocan mı? Buzdolap motoru değil mi?
Hı hı. Şey dolabı değil ya.
Buzdolabı. Buzdolabı.
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi mi?
Hı hı.
He pardon, buzdolabı diyorum. Çamaşır makinesi işte. İşe yarıyor yani. Bir kapak olsa iyiymiş.
Var kapağı da çok ısınıyor.
He?
Kapağı var da ben çıkardım, ısınıyor.
Kapağı ne oldu? Kayboldu mu?
Yok yok, evde ısınıyor ısınıyor.
Niye kapatmadın?
Bu ısınıyor, çok ısınıyor. Hı hı.
Isınıyor mu? Delik deleceksin.
Kapağını
Şöyle yapacaksın. Kesip kesip şöyle yapacaksın.
yapmışlar ama fazla hava almıyor.
He, ispiralle kesip şöyle yapıyorsun. Olur. Gördüğünüz gibi çamaşır makineleri de bayağı işe yarıyormuş. Çamaşır makinesi çamaşırı değil de harcı çeviriyor bir sefer. Bir de yukarıya çıkalım. Evet, burası da çatı tarafı. Çatıyı yüksek yapıp en azından değerlendiriyorlar. Bir şeyler serebiliyorlar. Zaten sermişler de cevizleri görüyorsunuz. Dolmuş cevizler burada. Bu da Hüseyinlerin evi. Enter tam şuradadır garajda belki. İskeleta buralara kadar çıkmış. Bu ustalar hiç korkmuyor mu? Dikkat edin ha. Oo. <laughs> Şimdiki araba dolduysa işi kamyon daha kaldı. Bitmez değil mi? Önce kalınlarını elle doldur. Köy kolaydır artık. Bereketli bereketli.
Götürelim.
Kalanı bir arabaya sığar mı?
Ne? Bir araba.
Kalan bir arabaya sığar mı?
Bir araba mı?
Sığar mı o?
Yetmezse bir daha götür. Dökülüyor yere. Çalıştır. Frene basmasana lan. Lan. Dur bakayım. Dur hadi. Az ileri git. Tamam. Stop.
İndirme indirme. Yok, kaldırma kaldırma. İndir ulan, indir indir.
Kaldırayım mı?
Kaldırma.
Kaldırayım.
İndir indir. Ha, az dursun. Gel. Recep. Lan. Recep. Recep.
O kapak kırıldı lan.
Yok yok gel.
Yolları bozma yolları.
Çamur olmasın diye çamur.
Yollar çok. Al kapak kırılı geri geldi kapak.
Tamam kaldır at. Kaldır. Kaldır kaldır. Hadi ileri git. Hadi. Az daha. Tamam. Tamam tamam. Çöz. Ha. İndir geri. Ha buraya dök yarısını. Ha buraya da. Dökelim buraya da.
Oraya mı gidiyor?
Ha buraya da dök ya da böyle. Gerisini buraya boşaltacağız.
Buraya boşalt.
Ha. <clears throat> Sen eve git. Ben geliyorum. Evet, burada oluşan değirmene gelen araçlar oluyor, taksiler oluyor. Burada oluşan çukuru da doldurmuş olduk.
Evet arkadaşlar. Pazar günümüz böyle. Şimdi bir remork daha çıkar mı dedi. Çıkardı illa. Yani köşeye koyulmuş kum ileri gittikçe daha azalacaktır. Şimdi halen gündemimizde Köfteci Yusuf'u ile ilgili paylaşımlar halen devam ediyor. Millet kutuplaşmış halde. Ben ise şöyle girmek istiyorum. İnsanlar yerli üretimlerine destek olmalıdırlar. Her daim yerli üretime destek vermeliler. Köfteci Yusuf konusunda da geliyor. Yine bu yerli üretime destek vermeliyiz. Malum bir oyun içinde oyun var. Hatta gündemimiz gördüğünüz gibi meşgul oldu. İsrail'de çocuk zulümleri var. Savaş günleri var. Şimdi o İsrail hedefinden bir İran. İran'dan sonra geliyor sıra Türkiye'ye geliyor. Peki İsrail nasıl zengin oluyor? İsrail'in savunmasını besleyenlerden biri de Coca-Cola'dır. Şimdi madem köfte yerli üretime yerli destek vereceğim, bu köfteci Yusuf düşünmez mi? Ben yerliyim, içeceğimiz de yerli olması gerekmez mi? Bir de bu sattığım içecek İsrail savunmasında silah olarak gidiyor. Bir de o beslediğimiz İsrail gün gelir bizi vurur mu diye düşündü mü hiç? O verdiğimiz, ödediğimiz paralar bize silah olarak döner mi diye düşündük mü? Evet arkadaşlar, şu anda kulaklık yok çünkü ayağımı terledim. Kulaklığı su alabilir. O yüzden bir çıkartayım dedim. Evet, ben de dediğim gibi burada bir şey çıkar. Ambargolar olduğu zaman söz verilmiş. İçecek satılmayacak diye ama halen devam edilmiş. Yerli de bir sürü içecek var. Bunlardan birini satarsın. Ayranı satarsın, sodasını satarsın. Kaynak sularımızı satarsın. Bu şekilde biz sana verdiğimiz destek gibi siz de bizim yerli üretimimize destek verirsiniz, değil mi? Buradan çıkan alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Bu içecek bile bile göz göre göre İsrail'e destek veriyor. Silaha savunmasına destek veriyor. İşte biz yerli üretime sahip çıkacağız. Köfteci Yusuf'a da sahip çıkacağız. Ama Köfteci Yusuf gibi yerli markalarımız da diğer yerli ürünlere sahip çıksın.
Ya. Bitireceğim ben, bitireceğim. Yok.
<laughs> Yol çok kötü lan. Yol yol berbat. Ha. Ha. Az daha. Tamam yürü.
Kaldırayım mı?
Yürü. Yürü yürü yürü. Yürü yürü. Tamam. Geri gel. Çevir çevir. He. Çek geri. Çek. Ha. Çevir çevir çevir. Tamam. Olmadı. Bir daha git ileri. Şuraya çık şuraya. Çevir. Çevir. Çık abi buraya. Çık çık çık. Çık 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 çık. Tamam geri gel. Çevir de. Çevir çevir çevir. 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 Geri çek. Ha. Yürü. Tamam. Çek. Şimdi öğrendin mi? Arazideyken aynen öyle kullanacaksın. Arazideyken. Arazideyken arka bir ya da iki. He. Yok yok iki iki. İki tamam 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 tamam. İki. İki iki.
Bu ne? Bu ne? Bu?
Boş.
Boş.
Boş. Arazideyken oradan boşlayacağım. Buradan değil. Arazideyken. F'den boşlayacağım. Buradan değil. Burayı boşlarsan önler çeker. Önler devam.